Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir satış videosu hazırlamak istedim. Çok fazla soruluyor. Özellikle fiyat söylememiştim. Bir videomda çekmiştim satışta olan türlerimi ama fiyat söylememiştim. Fiyat çok fazla soruluyor. O yüzden ben de fiyatlarıyla beraber böyle bir video yapmak istedim. Böyle bir lily pad var arkadaşlar. Aynıyum türü bu renkleniyor. Çok harika oluyor gerçekten. 100 liradan satışta arkadaşlar. Buradaki ismini her zamanki gibi unuttuğum türüm arkadaşlar. Bu da 100 liradan satışta. Böyle. Şurada fimbrate var. Böyle dev gibi, bakın kocaman. 200 liradan satışta arkadaşlar. Özel türlerden ve tamamıyla bordo renk alıyor. Çok da güzel, harika bir tür. 200 liradan da satışta. Şöyle Superbum var. Bu da 75 liradan satışta. Burada bir opalina var arkadaşlar. Bu da 150 liradan satışta. Renklenmeye başladı. Harika oldu. Gerçekten de çok güzel bir tür. Burada böyle harika formda, harika renk almış bir Beyoncé var. Çok da büyük. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu da 400 liradan satışta, köklü. Muhteşem duruyor renk falan. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir palyaço burun var arkadaşlar. Bu da kocaman, bakın şöyle göstereyim. Çok fazla dallı budaklı. 150 liradan satışta bu da. Uçları kızarıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çok da güzel duruyor aranjmanlarda. Şurada şöyle bir Spotted Deer var. Özel türlerden. Bu da 100 liradan satışta arkadaşlar. Özel türlerden bu da. Arkadaşlar şurada bir harika renk almış Dusty Rose var. 100 liradan satışta bu da. Şu şekilde 100 TL. Şöyle Bluebird var. 150 liradan satışta bu da. Dün sulama yapmıştım. Sular hala içinde. Arkadaşlar buradaki opalina 180 TL'den satışta. Çok güzel form aldı. Kocaman. Renk harika oldu bunun. Şöyle gelirsek şurada Gloria'lar var. Adet fiyatları bunların 100 TL arkadaşlar. Şu büyük olan 150 TL'den satışta Gloria. Gloria da çok güzel renkleniyor. Çok güzel renk alıyor. Harika bir tür. Şurada şedenkirler var. Bunlar pembe oluyor arkadaşlar. Şu 100 TL'den satışta büyük olan.
Şurada satışta olan yok henüz. Şurada şöyle bir kravat bebeğim daha var. Şuradaki Richards'lar arkadaşlar 125 TL'den satışta. Daha da bunlar renkleniyor. Richards'lar muhteşem türlerden gerçekten. Şurada Suyon Big Red var. Bu da 150 TL'den satışta. Şurada Pachyverum verigata olanı var. Bu da 100 TL'den satışta arkadaşlar. Şöyle bir türüm var. Özel türlerden çok büyük arkadaşlar. Bu 250 liradan satışta. Yine şu bebekli bir verigata yapraktan olma. Bu da çok güzel kızarıyor. Bu da 250 liradan satışta arkadaşlar. Kubikler var. Şu pardon. Ay unuttum ya. Şöyle şu 100 TL'den satışta. Şuradakiler çok güzel büyüdüler. Bunlar henüz satışta değil arkadaşlar ama şöyle göstereyim. Çok güzel büyüdüler. Bakar mısınız? Maşallah. Şuradaki Silk Veil 200 liradan satışta arkadaşlar. Bir sürü bebeği var. Özel türlerden yine çok güzel, harika bir tür. Şuradaki dev opalinam 200 liradan satışta. O kadar büyük ki arkadaşlar. Yine şurada Retol var. 150 liradan satışta. Bu da daha da kızarıyor. Çok güzel bir tür. Şöyle hemen güneş yanıkları oldu yapraklarda. Şurada Misty Lilac var arkadaşlar. Bu da 150 liradan satışta. Yine özel türlerden. Şunu göstereyim kızıma. Bu da Silk Veil arkadaşlar. O kadar büyük ki. Kocaman. Bir de şurada <clears throat> Hako var arkadaşlar. Bu 250 liradan satışta, anaç büyük boy. Çok çok büyük gerçekten. Renk daha güzelleşiyor tabii bunun. Şu anda güneş görmediğinden yeşil. Özel türlerden böyle. Satışta olanlarım şimdilik bunlar arkadaşlar. Yine oldukça video çekip duyuracağım inşallah. Bu da bakın renk almaya başladı. Lipstick böyle kenarları bordo oluyor. Çok güzel bir şey.
Bu da özel türlerden. Bu da bordoydu geldiğinde ama böyle açıldı arkadaşlar. Şurada da böyle perle saksım var. Şu rainbow. Şurada böyle. Bu da satışta arkadaşlar. <clears throat> Bersek verigata. Bu da renklenecek. Verigata olduğu için daha güzel renk alıyor tabi. İnşallah bakalım güneş gördükçe. Arkadaşlar bugünlük videom da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.